Benimle Kal dizisindeki Purvi karakterini canlandıran Priyal Mahajan kimdir? Priyal Mahajan hakkında bilinmeyenler. Kanal D ekranlarında yayınlanan Benimle Kal dizisinin Purvi'si merak edilmeye başlandı. Dizinin başrol oyuncuları ekran yüzü olarak çok sevildi. Benimle Kal Hint dizisinde Purvi karakterini Priyal Mahajan canlandırıyor. İşte Priyal Mahajan hakkında bilinmeyenler. 3 Ekim 2001 yılında bir çarşamba günü Yeni Delhi'de doğdu. Goodley Public School New Delhi'de okudu. Punjab bir ailede doğdu. Annesi astrolog olarak çalıştı. Priyal Mahajan oyunculuk kariyerine model olarak başladı. Birçok markanın reklamlarında rol aldı. Priyal Mahajan da Instagram'da keşfedilenler arasında. Bir ajans onun fotoğraflarını beğeniyor ve teklif götürüyor. Ailesini ikna edip Mumbai'ye taşınması tam bir yılını alıyor. Aynı zamanda eğitimli bir katak dansçısıdır. Simba adında evcil bir köpeği vardır. Burcu Terazi. Dizide canlandırdığı Purvi karakteriyle Molki geleneğini gözler önüne serdiler ve yasak olmasına rağmen devam eden bu geleneği dizi sayesinde kaldıran bölgeler olduğu söyleniyor. Priyal Mahajan bu durumdan memnuniyetini dile getiriyor. Televizyon oyuncusu Priyal oyunculuk kadar şarkı söylemeyi de çok seviyor. Boş zamanlarını seyahat ederek ve alışveriş yaparak değerlendiriyor. O bir fitness tutkunu ve düzenli olarak sosyal medyada fotoğraf ve video yayınlamaya devam ediyor. Priyal Mahajan kendi adını taşıyan TikTok ve Instagram hesaplarıyla ün kazandı. Priyal Mahajan bireysel TikTok videolarının sosyal medyada viral hale gelmesinin ardından ilgi odağı haline geldi. Benimle Kal dizisiyle ilgili gelişmeleri ve bölüm özetlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizihaberdunyası.com'u ziyaret etmeyi unutmayın.